Of. Ne oldu? Kim var içeride?
Karışma sen.
Abi yine ne saklıyorsunuz? Bak hiçbir şey söylemiyorsunuz. Sonradan ben Tonga'ya düşüyorum ha.
Seninle ilgisi yok be. Bak.
Tüh! Sen de bu işin içindesin değil mi?
Hadi lan.
Hadi. Abi buraya niye getirdiniz? Ne işi var burada?
Sana ne? Hadi sen kendi işine bak.
Aman iyi tamam be. Bana neyse bana ne. Zaten çıkıyorum ben, gidiyorum.
Nereye, bana bak. Kadir'e Madire bir şey söylersen...
İsmet abi ayıp ediyorsun ama. Kadir'in yüzüne bakar mıyım artık? Beni ilgilendirmez.
Toplantıya kadar benim odama gel.
Halil Bey odasında mı?
Evet efendim, haber vereyim.
Evet. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya Halil kusura bakma. Kusura bakma habersiz geldik. Ama konuşacaklarımız var.
Merhaba Kadir.
Çok önemli.
İyi otursanıza.
Ne oldu?
Kadir'in anlatacaklarını bir dinle.
Gidip o kadının kaldığı yeri bulacağım. Saçını başını yolacağım. Hasan'ın dükkanını yerle bir edeceğim. Öyle bir hırsım var.
Sen babamın şiddetinden şikayet ediyorsun. Bu dediklerin ne peki? Döveceğim, saçını başını yolacağım, dükkanı dağıtacağım falan.
Ama ne? Madem istemiyorsun artık onu.
İstemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Bir adam yedisinde neyse 70'inde de odur. Artık çekemem. Vallahi da billahi da çekemem.
İyi o zaman. Boşa kurtul.
Boşarım vallahi. Ben de dilekçe vereceğim. Kız, ana kız birlikte verelim.
Tamam olur.
Hayır, bir olay da bundan çıkar şimdi.
Hadi hadi. Kalabalık olmadan pazar işini halledelim. Giy üstüne bir şey de çıkalım.
Bırak evin işini ben hallederim. Gidin gelin siz.
İyi madem. Ama dükkanın önünden geçeceğiz.
Biz de karşı kaldırımdan geçeriz. Hadi hadi çabuk ol.
Toplantı saatine kadar harekete geçmemiz lazım.
Vakit var mı?
Var. 2 saat.
Hı.
Komiserim. Olayın seyri değişti. Artık her şeyi biliyoruz. Hemen hemen her şeyi.
Doğan Türk Tesisat. Buyurun efendim. Dinliyorum. Neresi? Ha. Evet de bizim usta rahatsız birkaç gün. Eğer beklerseniz. Tabii. Tuvalet beklemez. Peki tamam. Kusura bakmayın. Hain bunlar, hain.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.